Merhaba arkadaşlar. Bugün gizli su deposu part 3'teyiz. Şimdi yeniden göstereceğim hem de yukarıdan göstereceğim. Eğer arkadaşlarım şunu alabilirsem. Bu arada yanında Miroş ve Tospiş ve Pro Kankalar var. YouTube kanalı olarak. Onların kanalında abone olmayı unutmayın. Tamam, koyabiliriz.
Evet, olur.
Size yakından göstereceğim. Siz yakından göreceksiniz.
İlk buranın ışığını inceleyeceğiz.
Biz de
Ardından bu ikinci ışığı inceleyeceğiz.
ikinci ışığı incelemiştik. Ama şu gördüğünüz ışık evet, o yüzden orayı inceleyeceğiz.
Hiçbir yeri açmıyor. He.
Hemen çıktım. Ne görüyorsunuz? Ben bir şey göremiyorum. O. Sesim yankılanıyor.
Aşağıya doğru tut. Aşağıya doğru tut. Aşağıdakileri görebilsinler diye şöyle.
Tamam.
Ay ne var acaba burada ya?
Ne var ya acaba?
Neyse.
Zahra ne yapıyor? Arkadaşlar biz dün yaz okulundaydık. Sonra gelin anlatıyorum hemen hikayeyi. Dün yaz okulundaydık. Ondan sonra neydi onun adı? Şöyle ayakkabılar bize olacak mı diye deniyorduk.
Eğil arkanda ya.
Onlar kışın geliyordu. Biz de zaten mezun olduk.
Camı kapatıyor.
Ondan sonra
Camı kapatıyor.
neydi onun adı? Biz de ayakkabılar bizim yani bizim kullandığımız ayakkabılar hala orada mı diye bir bakalım dedik. Sonra olmayınca biz de diğer ayakkabıları bir deneyelim dedik. Güldük falan. Arkadaşım suyunu doldurmaya gitmişti. Sonra Miray ışık buldu.
Ben.
Neydi onun adı? Sonra da ben de o camı buldum. Öyle. Şimdi bir çekelim bakalım.
Ben sana kapıyı kapatabilirsin.
Şu şekilde bir depo. Hikayemiz bu kadardı. Part 4'te de bir dakika şu ışığı incelemedik. Part 4'te onu yaparız artık. Görüşürüz.